Oo, Çin şehrine mi geldik? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sizden bir ricam vardır arkadaşlar. Kanalımızda katıl butonunu aktifleştirmek istiyorum ve siz değerli takipçilerimden, izleyicilerimden yardım istiyorum. Yardımınız şu şekilde olacak. Abone olup like atıp yorum yazıp videomuzu atlamadan izleyerek tamamını bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçecek olursak sizlere arabalarımdan bahsetmek istiyorum. Arabalarımı göstermek istiyorum. Garajımda birçok yeni arabam var. Yani dediğim gibi video harici de oynadığım için açık sözlü bir insanımdır ben. Hani video harici oynarsam oynadım derim. Oynamadıysam oynamadım derim. Ve ben birçok araba kazandım. Sizin de gördüğünüz gibi. Yalnız ben birkaç arabayı seviyorum. Benim için arabanın fazla hızlı gitmesi önemli değildir. Benim için arabanın, benim istediğim araba kaymaması gerekir. Kayarsa arabadan hoşlanmam. Drift seven birisi değilim ben. Benim istediğim araba bir hızlı olacak, iki asla kaymayacak. Bu iki özellik olduğu sürece sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şimdi benim seçmek istediğim bir araba var. Sizi biraz gezdirmek istiyorum ben. Ben Jeep'i seçeceğim. Jeep güzel benim için. Benim hoşuma gidiyor. Belki siz sevmeyebilirsiniz ama ben Jeep'i çok hoşuma gittiği için bu bölümde Jeep'le dolaşacağım. Araca biniyorum. S C'ye bastık ve evimizin önüne spamlandık. Şimdi arkadaşlar ben sizi çok güzel yerlere götürmek istiyorum. İlkbahar sezonunu açtım arkadaşlar ben. Dediğim gibi video harici oynadığım için. Önceki videom sonbahardı. Bu ilkbahar. Yani oyun daha da güzel. Şimdi dilerseniz ilk başta e, bir göle gidelim. Gölü turlayalım. Zaten birçok görevi yaptım ben. Hatta yani bayağısını yaptım gördüğünüz gibi. Belki merak eden arkadaşlarımız vardır. Bu arada sağ üstte doksan iki yazan F P S, G P U yani C P U yazan ekran kartı kullanımı bilinmeyen arkadaşlarım varsa belirtmek istedim.
Turn around when it is safe to do so.
Şimdi yola çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar siz belki bu arabayı sevmeyebilirsiniz. Dediğim gibi renkler ve zevkler asla tartışılmaz. Yani bu işi bana bırakın lütfen. Yani bana kızmayın, orada çok iyi araba vardı onu niye almadım falan.
In two hundred meters, turn right.
O işlere girmeyin. Ben bu arabayı çok seviyorum.
Turn right.
Çok hızlı değil biliyorum. Ama yine de bir ilkbahar havası için dediğim gibi kaymıyor zaten. Kaymaması beni mutlu ediyor. Çünkü bu arabayı ben çime sokacağım. Çime soktuğum zaman da kaymasını asla istemem. Oo. Reisler. Bakın şu tepe çok güzel. Ya ben burada ne zaman geçsem bu tepeye uğruyorum. Bak arkadaşımız da o tepeden geçecek. Görüyor musunuz? Normalde benim hızlı geçmem lazımdı.
Çok güzel değil mi manzara? Şöyle durum. Şimdi ekran size netleşir. Daha güzel gözükür. O, dediğim gibi ben yapmıyorum arkadaşlar. Onu YouTube yapıyor. Bir önceki videomda da dedim. Arka oyunlar var. Ne kadar güzel. Yani ben sizin ekranda gördüğünüz kalitenin on katını görüyorum diyebilirim. Daha güzel gözüküyor bende. Ya size tam olarak çok net videolarımı sunmak isterim ama YouTube maalesef izlenmem az olduğu için V P dokuz kodeni vermiyor. Vermediği için de hani biraz sizden izlenme istiyorum. Lütfen videolarımı atlamadan izlemeye özen gösterin. Sizden ricamdır reisler. Bunu siz yapabilirsiniz. Bizler değil. Sizin isteklerinize göre biz hareket etmek zorundayız. Yani bunu söylemek zorundayım. Açık sözlü bir insanım.
In four hundred meters, turn right.
Harika. Arada sırada küçük küçük droplar yiyebilirim arkadaşlar. Yani bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Dediğim gibi sekiz gigabayt RAM'e sahibim. Ve oyun tamamını tüketiyor. Ve aynı zamanda video kayıt aldığım için sıkıntı yaşatabiliyor bazen. Şöyle. Online oyuncu arkadaşlarımız var. Onlarla ben fazla takılmıyorum. Yani bilmiyorum ne yapmam lazım. Ama yine de oyun zevkli. Oyun direksiyon setiyle daha zevkli. Yalnız ben direksiyon setim olmadığı için bu zevki tadamıyorum. Fazla araba merakım yok arkadaşlar benim yani. Fazla arabalara ilgim olmadığından dolayı ben direksiyon seti gibi şeylere heveslenmedim.
You have arrived at your destination.
Bunu da yıkmadan geçmeyek. O geyikler de varmış. Jeep çok güzel ya. Derine gitmeden şöyle tekerlekleri yıkayalım. Farkında mısınız bilmiyorum. Ben göle girdiğim zaman ekranda damlacıklar oluyor. O oyunun gerçekçiliğini arttırıyor. Hissettiriyor yani oyun kendisini. Gerçekten. Zaten direksiyon seti kullanırsanız arkadaşlarım dedi bana, direksiyonda örnek veriyorum, araba titrediğinde, zıpladığında direksiyon titriyormuş. Titreme özelliği varmış. Ve böylelikle daha çok gerçekçilik kazandırıyormuş. Çok güzel. Ne kadar güzel.
Dediğim gibi bu gördüğünüz kalitenin ben on katını görüyorum ekranda. Şimdi gençler, yapmak istediğimizi yaptık. Göle geldik fakat ben bir de sizinle birlikte bir sahile gitmek istiyorum. Bir de sahile gidelim, hem sohbet edelim.
Turn around when it is safe to do so.
Siz sohbetimize cevap veremezseniz de yine de güzel olacak.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
İleriden sağa dön. İleriden sola dön. Düz git. Güzel, harika. Şu manzarayı almak istiyorum. Bu manzara güzel bir manzara. Görüntüle. Çok güzel.
Derwent Whitewater.
Şelale.
Good for a shower if you've been out off-roading for a few nights.
Çok da büyük değil aslında ama güzel bir şelale.
Trust me.
Çok güzel. Devam et. Oyun manzarasını ifade ediyor arkadaşlar. Yani hani ben bu oyunu oynarken sizlere wow falan diyorum ya. Oyunun kendisine zaten bu manzarayı görüntüleyebilmeniz için olanak sunmuş. Aynı zamanda görev. Hani siz bir ağaç altına falan gittiğinizde bu oyunla ilgili manzara gördüğünüzde wow diyorsunuz ya. Oyun da zaten bunu belirtiyor. Yani benim manzaram süper demek istiyor.
In four hundred meters, turn left.
Ya bu güzel bir şey bak. Şunu kırım gençler. Nüfus kazanıyorum bunu kırarak. Aynı zamanda yirmi iki tanesini kırmışım. yüz elli tane kalmış.
Turn left.
Şu şekil biraz oynayayım. Geçi camları kırmışık ama. Vallahi gençler ben bu şekilde daha çok seviyorum. Yani kusura bakmayın ama. Ne bileyim bu şekil ya. Zaten yani direksiyon seti kullananlar bu şekilde oynuyor. Çoğu yani. Ya şu an var ya webcam olacak, direksiyon seti olacak. Size öyle bir video çıkartırım ki tadından yenmez yani. Ama işte biraz money. <laughs> Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Benim imkanım olsa sizlere daha çok güzel içerikler çıkartmak isterim. Niye istemeyeyim? Ama yani bazen moralim bozuluyor. Öyle bir şey oluyor ki YouTube kanalımı silesim geliyor. İnsanların emeğini parçalıyorlar. Hevesini parçalıyorlar. Heyecanını parçalıyorlar. Hayalini parçalıyorlar. YouTube neden böyle bir şey yapıyor ben bilmiyorum yani. Bunca videolarım var. Bunca emeklerim var ama YouTube beni öne çıkarmıyor.
At the roundabout, take the third exit.
Ben bu videoları dünyaya yüklüyorum. Sadece izlenen kırk kişi. Taş patlasın bin. Taş patlasın. O da en fazla belki bir ayda bin kişi. Neden böyle oluyor bilmiyorum gençler yani. İnsanların önüne sunmuyor benim videolarımı. Benim videolarımı insanlara karşı reklam yapmıyor. Öne çıkarmıyor. Bu benim biraz moralimi bozuyor yani. Sen bu kadar emek ver. Bu videolara editlemek kolay değil arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. İnanın bana kolay değil. Benim çektiğim bu videoyu şu an siz belki on dakikada izleyeceksiniz. Ama ben bu videoların üzerinde on dakika değil on saat emek verdiğimi bilirim. Sizin için izlemesi kolay.
four hundred meters, turn left.
Yani izleyip kapatabilirsiniz veya beğenmeyip dislike atabilirsiniz. Bu sizin için çok kolay olacak. Yalnız ben bu videoyu editlerken, çekerken ne hayallerle editliyorum, ne heveslerle editliyorum.
Turn left.
Kolay değil yani, bunu demek istiyorum.
one hundred meters, turn right.
Hani sizden de ricam kanalımıza destek çıkmanız. Siz yapabilirsiniz, bizler değil. Ben elimden geleni yapmak istiyorum ama siz sonunu getirebilirsiniz bu işin. O tavuklar geçti. Umarım ezmemişimdir. Şöyle bakacak olursak. Hmm. Koyunlar var. Aa, koyunlara gidip görek. Ama ürküttük ya, kaçarlar. Me. <laughs> Kaçmayın, kaçmayın. Bir şey yapmayacağım.
Bu jip çok güzel ya. Gerçek hayatta sahip olmak istediğim arabalardan bir tanesi jip.
In four hundred meters, turn right.
Bu jipin olacak abi. Alacaksın sevdiğini, gideceksin dağlara, piknik yapacaksın mis gibi.
Turn right.
Oo, Çin Şehri'ne mi geldik? Şaka yapıyorum, Çin Şehri olamaz ama. İngiltere'de kaleye bak. Abi biz nereye geldik? Ben bunu gördüm. Bu bu kadar güzel değildi. Bunu bir inceleyelim arkadaşlar ya. Bu, burası ne?
Turn around when it is safe to do so.
Bu İngiltere'nin bir özel mekanı olması lazım. Bura ne acaba? Ya fazla tarih bilmediğimden bu İngiltere'de yüzde yüz vardır. Oo, burası bir evet, aynen burası bir kale. O zaman bu tarihe dayanıyor.
In one hundred meters, turn sharp right.
Tabii tarihe dayanıyor. Dayanmaz olur mu? What? Kale güzelmiş. Vay canına.
In two hundred meters, turn left.
Hava yağmurlu gençler ya. Size manzara göstermek istedim böyle güneşli güneşli gün batımlı ama bu anı yakalayamadım videoda. Yoksa var ya dehşet bir şey oluyor. Bak ne kadar gerçekçi, görüyor musunuz? Bak ben gençler ee,
In one hundred meters, turn left.
yani plajda yaşayan biri olarak denize yakın yerde yaşıyorum. Yani e, aynı bu şekil. Gerçekten bu şekil yani. Sahil. Tıpatıp aynı ha. Denize yakın bir yerde yaşıyorum. Wow. Şu kaleye bir gidelim.
You have arrived at your destination.
Kız Kulesi. Kulede neler var acaba? Ama güzel ev. Vallahi adam çok güzel yerde oturuyor ya. Bunu da kıralım. Kanka seni kırmam lazım benim. Sen bir kırıl. Yine tatlı açtık. Çok güzel. Aynı yerde spamlama ya. Vay.
Vallahi gençler, yani oyun akıyor. Oyun çok güzel. Şöyle drone moddan da bir gençler, e, videom bu kadardı. Yani gerçekten buraya kadar izleyen arkadaşlarım için çok çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz eğer gerçekten buraya kadar izlediyseniz. Dediğim gibi arkadaşlar, sizden ricam abone olup like atıp yorum yazıp paylaşmanız benim için yeterlidir. Katıl butonu açmayı düşünüyorum zaten. Bu yüzden sizlerin yardımına ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.